Bu ekmek kilo verdiriyor canım arkadaşlarım. Evet, yanlış duymadınız. Gerçekten lifli yapısı sebebiyle tokluk hissi vermesi ve sindirim sistemini çalıştırması sebebiyle çok hızlı ve sağlıklı bir şekilde kilo vermenize yardımcı oluyor. Evet, hemen bu güzel ve kıymetli ekmeğimizin tarifine geçelim. Videonun sonunda da sizlere özel hazırlanmış zayıflatan kahvemden sizlere bahsedeceğim. Onu da mutlaka izleyin. Burada tarifimizde yoğurt, yulaf ezmesi, yumurta ve bir miktar ceviz kullanacağız. Oranları aşağıda yazacağım. Açıklamalar bölümünde de tek tek yazacağım ama şöyle kısaca söyleyeyim. 3 su bardağı yulaf ezmesi, 1,5 su bardağı yoğurt, 2 yumurta, yarım su bardağı kadar ceviz kullanacağız arkadaşlarım. Şimdi bunların hepsini şöyle bir kabın içerisine birleştireceğim. Burada püf noktalar var. Eğer uygulamazsak ekmeğimiz kabarmıyor. O sebeple birazcık dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle kabımızın içerisine yulaf ezmelerimizi aldık. Yoğurdumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Böyle yavaş yavaş bir hamur yoğurur gibi karışım sağlıyoruz. Yani şunu demek istiyorum aslında, burada kaşık değil de elinizle de bunu yapabilirsiniz arkadaşlarım. Yulafı olabildiğince yumuşatmaya, olabildiğince yulafın şişmesine gayret gösteriyoruz. O yüzden yoğurdumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. 1,5 su bardağı yoğurt bu ürünü, bu ekmeği hem çok besleyici hale getiriyor hem yağ yakıcı hale getiriyor. Kesinlikle yoğurdun yağ yakıcı özelliği var. Bu zaten yapılan bilimsel çalışmalarla da ispat edilmiş. O yüzden tok tutan bir hale gelmesi için yoğurdumuzu birazcık fazla tuttuk burada. Güzel bir karışım hazırlamamız gerekiyor. Harcımız ne çok sıvı ne de çok koyu oluyor. Yani ikisinin arasında. Şimdi yumurtalarımızı ekliyoruz. Yumurta da ürünün güzel bir şekilde kabarmasını sağladığı gibi besleyicilik oranını da arttırdığı, protein oranını da artırdığı için ekmeğimizi çok daha kaliteli bir hale getiriyor. Şimdi şöyle 2 çay kaşığı da tuzumu ekliyorum. 1 çay kaşığı da olabilir. Tuz ölçüsünü sizlere bırakıyorum. 2 çay kaşığında tam normal ortalama bir tuz oranı oldu. 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekledim. Burada yine yağ opsiyonel olarak size kalmış. Eklemeye de bilirsiniz. Bir pakette kabartma tozumu ekleyeceğim şimdi. Ekmek kesinlikle çok güzel kabarıyor arkadaşlar. Ondan hiç endişeniz olmasın. Çok güzel bir şekilde içini çekiyor ve yulaf ezmesinden yapmış olduğumuz bu ekmek müthiş şekilde bağırsak çalıştırıyor. Gerçekten bunu deneyin, görün. Aynı zamanda ekmeğin içerisinde biliyorsunuz gluten var. Yulafta gluten oranı yok. Olanlarda da çok az. Bu sebeple hiçbir şekilde sizde şişkinlik, kabızlık bu tarz durumlara yol açmayacak. Aynı zamanda ekmeği bırakmakta zorlanıyorsanız sizin kesinlikle baş yardımcınız olacak.
Bu ekmeği bir kez yapanlar kesinlikle sürekli yapacaklar. Böyle bittikçe yapacaklar eminim. Çünkü gerçekten çok besleyici. İçerisine bir de ceviz ilave edeceğiz. Ekmeğin bir dilimi ciddi anlamda sabah kahvaltısında sizi doyuracak. Şaşıracaksınız arkadaşlar. Çünkü gerçekten şimdiki ekmekler, yani bizim satın aldığımız ekmekler son derece besleyici değerleri düşük olduğu için bundan küçücük bir dilim yediğinizde doyduğunuzda çok şaşırıyorsunuz. Şimdi şöyle yapışmaz bir kabım var ama ben yine şöyle hafif yağlamak istiyorum. Şu kabın içerisinde kalan yağı da ziyan etmemek istiyorum. Malum fiyatlar çok pahalı. Şöyle bir güzel kabımızı yağlayalım. Sonrasında ben bunu air fryer'ın içinde pişireceğim arkadaşlar. Ama tabii ki bu fırında da olur. Pişirebilirsiniz. Hatta bunu ocağın üzerinde bile pişirebilirsiniz. Bunu da Instagram sayfamda yine vermiştim aslında. Yulaflı ekmek şeklinde. Şimdi kabımızı yağladıktan sonra en alta şöyle keten tohumu ilave etmek istiyorum. Zorunlu olmamakla birlikte ekmeğin besleyiciliğini artırdığı için burada keten tohumunu tercih ediyorum. Harcın içerisine de bu arada keten tohumu atabilirsiniz. Ben normalde atıyordum. Bu sefer içinde pek tercih etmedim. Şimdi harcımı kalıbın içerisine düzgün bir şekilde böyle ilave ediyorum. Şöyle şunlar da kalmasın, bu konuda da birazcık takıntılıyım arkadaşlar. Kabın içinde bir şey kaldığı zaman çok üzülüyorum. Sanki çok israf ediyormuşum gibi geliyor. Şimdi onları da toparladıktan sonra şöyle güzel bir bastırarak kalıba güzelce ekmeğimizi yerleştirelim ki şekli düzgün çıksın. Havalar ısınıyor, herkes artık kilo vermeliyim derdine düştü. Hiç üzülmeyin arkadaşlar. Bu sayfada, bu kanalda yüz binlerce kişi bu metotları, bu teknikleri deneyerek kilo verdi. İnanın bana, geçmiş videoların yorumlarına girin bakın, motive olmak anlamında gerçekten size çok faydası olacak. Motivasyonunuz yükselecek, inancınız artacak ve çok hızlı bir şekilde kilo vereceksiniz. Videonun sonunda da sadece sizlere özel hazırlanmış olan Seher Akgül Fit Concept tarçınlı kahveden bahsediyorum. Onu da mutlaka izleyin. Şimdi Airfryer'ın içine bunu yerleştiriyorum. Şöyle kapatıyorum. 180 derecede yaklaşık 30-35 dakika kadar pişirdiğimizde tam ideal oranı yakalamış oluyoruz. Şöyle 35 dereceye de ayarlıyorum. Başlatıyorum. Ekmeğimiz misler gibi pişsin bakalım. 35 dakikanın sonunda beni gerçekten çok harika bir ekmek karşıladı. Misler gibi de kokuyor arkadaşlar. Şöyle hemen şuraya bırakıyorum. Şimdi hemen bir bezin üzerine tersini çevirerek dilimleyeceğim. Bakalım görelim içi de güzel pişmiş mi? Altı üstü çok güzel bir şekilde pişmiş. Çok güzel bir şekilde kabarmış, içini çekmiş. Yulaflar yumuşamış. Cevizlerle de birlikte harika bir tat oluşturmuş arkadaşlar. Şöyle hemen kesiyorum. Bunu ters çevirip kesseydim sanırım çok daha güzel, böyle kolay, şık bir kesim olacaktı ama Ben birazcık böyle yanlış kestiğimi düşünüyorum. Bir de şu an çok sıcak arkadaşlar. Sıcakken tabii ki dilimlemeyin. Sizler bunu zaten çok iyi biliyorsunuz. Ben biraz heyecanlandım. Çok hoşuma gitti. Hemen şöyle dilimleyip göstermek istedim size. Gerçekten içini çekmiş arkadaşlar. Burada da kamera bir türlü netlemedi ama çok güzel bir şekilde pişmiş. Emin olabilirsiniz. Tam ölçü yapın arkadaşlar. Ölçüleri değiştirmeyin ki aynı bu oranı yakalayalım. Bu güzel pişmişliği yakalayalım. Gerçekten çok güzel oldu. Anlata anlata bitiremiyorum. Hemen zaten video bittikten sonra şöyle bir fincan çayla birlikte hüplettim bir dilim. Gayet de güzel. Hiç de şişirmedim. Benim anlatacaklarım bu kadar bu tarifle ilgili. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada da gün içerisinde ufak tefek tarifler veriyorum. Böyle çok pratik işte salatalar, atıştırmalıklar, iştah kapatan böyle acil hemen yapabileceğimiz şeyler. Onların tarifleri için de beni Instagram Seher Akgül hesabından takip etmeyi unutmayın. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenirseniz ben gerçekten çok mutlu oluyorum. Ben de o zaman daha çok videolar yapmak istiyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Şimdi hemen tarçınlı kahvenin anlatımına geçiyorum. Hadi gelin yüz binlerce kişiyi nasıl zayıflatmış bakalım. Ve canım arkadaşlarım, şimdi de sizlere tamamen zayıflamaya, kilo verimine ve metabolizma hızlandırmaya yönelik olarak hazırlanmış Seher Akgül Fit Concept tarçınlı kahveden bahsetmek istiyorum. Böyle bir kutu içerisinde geliyor size arkadaşlarım. İçerisinde tam 60 tane küçük küçük paketlerde ayrılmış, günlük kullanım oranlarına göre düzenlenmiş tarçınlı kahvemiz var. Gördüğünüz gibi kahvemizi böyle 60 tane paketten oluşuyor. Sabah ve akşam aç karnına kullandığınızda yemeklere saldırma olayımız tamamen bitiyor arkadaşlarım. İştah kontrol altına alınıyor. Çok güzel bir şekilde diyetlerinizde size yardımcı oluyor. Çünkü açlık ve tatlı krizleri yüzünden hep diyetler bozuluyor. Ve kahveyi içenlerden şimdiye kadar aldığım en güzel dönüşlerden bir tanesi bu. Seher Hanım, artık iştahımı kontrol edebiliyorum. Tatlılara, yiyeceklere, ekmeklere, hamur işlerine saldırmıyorum şeklinde çok güzel dönüşler var. Bu şekilde bir paketi cezvenin içerisine alıyorsunuz. Bir fincan suyu ekledikten sonra normal Türk kahvesi pişirir gibi pişiriyoruz. Çünkü dünyanın en kaliteli kahvesi, en güzel tarçınlı, en ideal oranlarda birleştirerek bu kahvenin içerisine koyduk sevgili arkadaşlarım. Sizler için özel hazırlandı. Zayıflamak isteyenler için kurtarıcı olarak hazırlandı. Etkiyi daha da güçlendirmek için bir de içerisine Hindistan cevizi yağı kullanıyoruz. Bu elimde gördüğünüz Hindistan cevizi yağımız katı formlu olarak hazırlanmış.
Genel kullanıma da uygun olan Hindistan cevizi yağı. Fakat bir de sıvı formlu olan Hindistan cevizi yağımız var ki bu sizler tarafından gerçekten çok sevildi. Bunu üçer beşer tane alıyorlar. Öyle söyleyeyim size. Çünkü gerçekten yağ yakımına yönelik vücutta çalışıyor. Bugün ben bu katı olandan kullanmak istiyorum. Dediğim gibi her ikisini de kullanabilirsiniz. Ama ben daha hızlı yağ yakmak istiyorum, özellikle bölgesel yağlarımdan kurtulmak istiyorum diyorsanız sıvı formlu olan Hindistan cevizi yağımızı tercih etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Sabah ve akşam aç karnına kullanıyoruz. Unutmayın ve ciddi şekilde tokluk sağlıyor arkadaşlar. Özellikle bu yağlarla birlikte kullandığınızda ciddi anlamda tokluk sağlıyor. Sizlere sürprizim var. Şu anda da muhteşem kampanyalar var. Çünkü yaza çok az kaldı. Artık ince kıyafetler giyeceğiz. Bu sebeple çabucak incelmemiz gerekiyor. Linkleri hem açıklama bölümüne hem de sabitli yoruma bırakacağım. Güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Kendi e-ticaret sitemin linkini, Instagram sayfalarımızın linkini de bırakacağım. Hemen tıklayarak sepetinize atabilir, oluşturabilirsiniz.